Merhaba. Bugün hızlı bir video yapalım. Tanrısız evrende yaşamı seçmenin ne olduğunu anlamaya çalışalım. Tanrısız evrende yaşamayı seçmek akla ihanettir. Gerçekten öyle mi acaba? Bilim tanrısı gösterdi ki artık bu evrende Tanrı'ya yer yoktur. Bilimin gösterdiği bu evrendeki bu gerçeğe iman ettiniz. Bu durumda yapılacak ne vardır? Kör evrimin, yani bakın amaç yüklenmemiş evrimin sizi getirdiği bu acı dolu evrende ve sonrasında bir şey olmayan bu evrende ne işimiz vardır? Tanrısız evrende mutlu olmak mümkün değildir mesela. İnsanın kendisini mutlu etmesi mümkün değildir. Zira neye sahip olursanız olun elinizden çıkacaktır. Hem siz yok olacaksınız hem sahip olduklarınız yok olacaktır. Ve bu size her an hatırlatılır. Başkasını mutlu etmenin de bir anlamı yoktur. Zira güçsüz hissediyorsunuzdur. Başkalarını mutlu edebilenler güçlü insanlardır ve mutlu ettikçe de güçlenirler. Bu gücü de tanrılı evren tasavvurundan alırlar. Çok ilginç biçimde. Gelecekten bekleyeceğimiz bir şey kalmamıştır artık. Bilim size bütün bu gerçeği vahyettikten sonra. Yaşadığınız şeyler size daha çok acı verir. Tanrılı olanlardan daha çok acı çekersiniz. Zira anlamsız bir acıdır bu. Sonunda yok olacağınız birazcık ömrünüz vardır ve siz bu ömre acılar sığdırıyorsunuzdur. Ve bundan kaçamıyorsunuzdur. İnsanları üzmek ya da üzmemek hiçbir şey değildir. Zira onlar ölünce hiçbir şey kalmayacaktır geriye hatırlanacak. Her şey yok olacaktır tanrısız evren tasavvurunda. En kötüsü, bakın burası en kötüsü, asla özgür hissetmeyeceksiniz tanrısız bir evrende. Bütün bilimsel yasalar size tutsak olduğunuzu hatırlatacak. Bütün fiziksel yasalar, sosyal yasalar özgürlüğünüzü elinizden almış olacak her baktığınızda hem de. Tanrı'nın özgürlük alanı elinizde olmayacak tanrısız evren tasavvurunda. Tanrılı evrende ölüm zamanı özgürlük zamanıdır aslında. Sizin böyle bir imkanınız da olmayacak. Çünkü ölünce yok olacağınızı düşünüyorsunuz. Gerçi dindarlar bile buna pek razı değillerdir zamanı gelse bile. Ve üç seçenek vardır önünüzde. Tanrısız evren tasarımında üç seçeneğiniz vardır. 1. Bu seçenekleri doğruca anlamaya çalışalım. Bu kör evrimin fanusunu gücümüzün son raddesine kadar kırmaya çalışmak ve hatta aklımızı yitirene kadar mücadele etmek bu fanusla. İkinci seçenek şu olabilir. Doğrudan aklımızı yitirene kadar düşünmek. Çoğu felsefeci bunu yaptı. Ve üçüncü seçenek şudur. Bütün bunların sonucunda tanrısız evrenin anlamsız olduğunu kavradıktan sonra bilinçsiz diğer canlılardan farklı olarak yaşamayı değil, ölümü seçmek. Tam bir itaatsizlik. Yani aklınıza ihanet etmeyip bu seçenekleri değerlendirmek. Bu seçeneklerin hiçbirini değerlendirmiyor ama yine de tanrısız evren tasavvurunu düşünüyorsanız aklınıza ihanet etmişsinizdir.
Şimdi bütün bu üç şey ilkeli bir duruş olurdu. Sonrasında bakın bir seçenek daha var. Bu seçeneği konuşalım şimdi de. Ön yargılarla başladığınız bu sorgulamada biraz daha sabredip tarafsız olarak aramaya devam etmek dördüncü seçenek olabilir. Bu kez tanrısız evrende artık Tanrı'yı aramak bu seçenek olarak karşımızda durur. Bu ancak sizi hayatta tutar. Bu sadece aklına ihanet etmeyen akıllar için geçerlidir dördüncü seçeneğe baktığımızda. Ve son bir sözle bitirelim. Werner Heisenberg'den bir söz. Doğa bilimleri bardağından içilen ilk yudum insanı ateist yapar. Ama bardağın dibinde Tanrı sizi beklemektedir. Bu söz ister hoşunuza gitsin, ister gitmesin. Dördüncü seçenek olarak aklına ihanet etmeyenleri beklemeye devam ediyor olacak.